Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bayram arefesine bir gün kaldı. Yarın arefe, öbür gün bayram. Belki son videomuz arkadaşlar. Çünkü hani e, işler artık böyle e, büyük işler almıyoruz. Ufak tefek işlerle sadece memlekete gidenlerin yağ bakımlarını, rutin periyodik kontrollerini yapıyoruz. Ve ondan sonra Allah'ın izniyle biz de bayrama hazırlanmak için Arife günü açmıyorum arkadaşlar. Ben işçiyken benim ustam Arife günü gece on ikiye kadar açardı. Ama ben Arife günü açmıyorum, işçilerim bayrama hazırlansın diye. Elimizde iki yüz seksen beş binde mi? iki yüz seksen beş binde fiyat bir Doblo üçümüz var.
Evet usta.
Araç ikinci vitese geçmiyor şikayetiyle geldi. Bakın ne çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar vitesin yuvası kırılmış komple. Şöyle göstereyim size. Yuvası komple kırılmış. Araba sadece ikiye geçmiyor. Şuraları kırık olduğu için ikiye geçerken arkadaşlar topuz yukarıya kalkıyor. Ondan sonra ikiye geçmiyor ve şunlar yerinden atıyor arkadaşlar. İndir aşağı. Çıt diye ses geldi. Evet. Ben ne yaptım arkadaşlar? Vites koluna böyle basarak ikiye geçirdim. Öyle hareket ettim. Ondan sonra bir baktık ki vites halatının tamamen vites topuzu bozulmuş. Opar marka aldık. Opar. Elleme kopar, kimse duymasın. Evet arkadaşlar. Çıkar şunları. Nakliye esnasında vites kolu zarar görmesin diye arkadaşlar böyle plastikler yapmışlar. Bu aslında hiçbir şey değil. Sadece buraları korusun diye. Oynat bakayım, boşluk var mı Hasan?
Usta baksana.
Lokum gibi değil mi Hasan?
Yayları mayları.
Lokum gibi. Sök Hasan'ım. Haydi bakayım. Bu geçme Hasan ha.
Tamam usta.
Çevirmeli değil. Onlar zaten rahatlıkla çıkıyor.
Alo.
Ülkemin güzel Hasan'ı söküyor şu anda.
Aleykümselam canım.
İki saatte değişir miyiz Hasan?
Yoksa on dakikada tamam.
on dakikada tamam diyorsun da mübarek. Şunları nasıl çıkaracaksın?
Bu tornavida.
Şu plastiği çıkarman lazım. Ben sana söyleyeyim.
Bir bakayım usta, bir deneyeyim çıkarmadan bir de.
Ünlü Hasan Usta plastiği sökmeden deneyecek.
E ne yapacağız? Ne söyleyelim?
Kalbe e, arkadaşlar ufak bir delik açıp girecek.
E tamam. Tamam o zaman söyleyelim. Kaç tane? Bir tane mi?
Anahtar orada nasıl çalışacak, nasıl edecek bilmiyorum ama ben diyor bir deneyeceğim diyor.
Üç tane mi? Tamam tamam bir dakika.
Hacı Doblo'yu almaya mı geldin abisi? Araba tamam, hazır abisi. He, hazır hazır.
Hasan anjiyo yapamadın he?
Yok usta, anca olmaz.
Mecburen sökeceksin değil mi Hasan? Daha yanlarda cıvatası var bebeğim. Şuralarda var. He?
Normal seyir halindeydik. Bir anda istop etti, bastı.
Nasıl boşluk yapmış değil mi?
Evet.
Şuraya bak, oynatamıyorsun ya. Oynatamıyorsun arkadaş. Lop bırakıyor. Araç ne acaba? Aracı çözemedim. Var mı Hasan?
Yok usta.
Bir bakayım hele lokum gibi olmuş mu? Hakikaten lokum gibi lan. Bire tak. İki yap. Üç yap. Dört yap. Beş yap. Yeni ya, kırt kırt ediyor değil mi?
Evet.
Geriye tak. Boşa al. Araba kendine geldi hacı.
Civatalı mı yapmışlar usta?
He?
Civatalı mı yapmışlar?
Cıvatalı yapmışlar Hasan'ım. Ülkemin güzel insanları cıvatalı yapmış. Hasan, bu cıvata işimi sıkıyoruz ya.
Evet.
Seyrederken altına şu yorumu yazabilirler.
Tork anahtarıyla.
Niye tork anahtarıyla sıkmadın?
<laughs>
<laughs> Ulan arkadaş, ülkemin güzel insanları hakikaten. Yeah. Evet. Yazılar da zor gözüküyor ama artık kullanıcılar biliyordur onu ya. Öyle değil mi Hasan?
Tabii tabii.
Bayramda ne yapacaksın Hasan?
Yazlığa gideceğim usta.
Hangi yazlığa? O yazlığa mı?
Çatalca'ya karım. Aynen.
Bizim parçacı Fatih ne zaman gelecek diyorum, o zaman gelecek. Nereden gelecek? Oradan gelecek.
Konum belirlemiyor.
bir, iki, üç, dört. Geri. Ana geri gidiyorlar.
Bana göstersene Hasan.
Gösteriyor musun zaten?
Ben görmüyorum Hasan.
Tam göstereyim o zaman.
Şimdi seksen iki seksen üç yıllarında Nizip'in köyünde oturuyoruz. Nizip'e gidiyorduk. Tahtadan salıncaklar vardı. Adamlar sallıyordu. yirmi beş kuruş verdin mi işte bir dakika sallanıyordun. elli kuruş verirsen yüz metre mesafeye bisikletten gidiyorsun. Ee, mesela beş defa oraya gidip gelebiliyorsun. Anladın mı? Nerede o günler? O günleri özledim. Parasızlık günlerini. Doğal yaşamı. Hasan geri geri mi gidiyor la biz?
Evet usta.
Sen bana göster. Ne yapacaksın orayı? Hacı Bekir lokumu gibi oldu ya. Şuraya bak ya. Bir de boşluk hiç kalmadı. Bak bak bak. Hiç oynamıyor maşallah. Bunun parasını da söyleyeceğiz şimdi müşteriye, şeye, size. Ondan sonra Instagram'da arkadaşlar şu anda birçok e, oto tamircileri kanal açmışlar. İşte şu arabanın yağ bakımı bu kadar, bu arabanın yağ bakımı bu kadar diye. Ondan sonra adamlar şimdi çevresi yok ya. Ne yapıyorlar? İnternetten iş alıp alıp yapıyorlar işte. Kapatalım da adamın işi gücü var. El frenimizi çektik. Arabamızı bire taktık. Hasan'ım opar elleme kopar kutusunu al oradan. Ya Allah bismillah. Ülkemin güzel insanları, şu gördüğünüz vites mekanizması sekiz yüz elli liraymış. iki yüz lirada biz işçilik aldık. Normalde en az dört yüz lira yazılır ama iki yüz lira işçilik aldık. Aracımızın sahibi mutlu mesut bir şekilde yoluna devam ediyor. Ben de sokağın başında ineceğim. Oradan bir soğuk e, ayran alacağım, ayran içeceğim. Çok terledim. Belki tuzlu ayran kendime getirir arkadaşlar. Allah'a emanet olun ha. Direkt çöpe. Allah'a emanet İbrahim abi.